Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Soccer Manager 2025'te Özgür Hoca kariyerimizin 35. bölümüyle, yani artık final bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Buradan İzmir'e, İzmir'den beni takip edenlere, Trabzonspor falan aynen seslerimize kocaman bir merhaba ve sevgiler. Kaldığımız yerden final bölümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, artık koskoca bir serinin Özgür Hoca kariyerimizin 35. bölümüyle finalini veriyoruz arkadaşlar. Güzel seriydi. Biz en son hatırladığımızda devre arasındaydık. Ben devre arasından sonra kendim sim ettim çünkü artık şimdi Futbol Manager videolarımı izliyorsanız orada da demiştim. Soccer Manager artık beni sıktı gerçekten arkadaşlar. Çünkü aynı şeyleri yapıyoruz. Şampiyonla oynuyoruz. 4 senede şampiyon olmadık. Eski kanalımda Soccer Manager 23'te 3. sezonun sonunda şampiyon olmuştuk Napoli ile. Ben yine Napoli'ye geldim. 4 takım değişiklik biliyorsunuz. Nerede başlamıştık? Bodrum'da başladık. Bodrum'da ikisine geçirdik. Bayer Leverkusen'e geçtik. Bayer Leverkusen devre arasında oradan ayrıldık. Atletico'ya geçtik. 1,5 senede çok iyi işler başladık. Bir kere Şampiyonlar Ligi'nde alamadık onlarda da. Ve ardından ne yaptık? Geldik tekrar dedik Napoli'de iş olacak diye ve 4. sezonumuzda Napoli'deyiz arkadaşlar. Şampiyonluğu aldık öncelikle. 94 puanla şampiyon olduk arkadaşlar. Inter'e geçtik. 89 puanla Inter ikinci oldu. Juventus 5. oldu. Ben tabii burada bitireceğim ama belki 5-10 sezon oyundan 5-10 sezon sonra tekrar başlayabilirim Özgür Hoca kariyerine. 36. bölümden başlayabilirim ya da Özgür Hoca kariyer, Özgür Hoca 2 diye başlayabilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun yani, merak etmeyin. 5-10 sene sonrası, yani şu an 2029 arkadaşlar. 2034 ya da 2039'da başlayabilirim. Haberiniz olsun yani. O da benden size spoiler olsun. Oyuna bağlı bakalım. Devam edeceğim kendim tabii başka kulüpte. Bana iki tane teklif geldi. Şöyle göstereyim bakın, ışıklı gözüküyor. Biri Manchester City, biri Real Madrid arkadaşlar. Final maçından sonra göreceksiniz. Finalde görüyorsunuz Paris Saint Germain oynayacağız. Bayern Münih stadında. Benim aklımda şu an Real Madrid var arkadaşlar. Proje takımı diye düşünmeyin. Kendi yetiştirdiğim oyuncu olsun. Onlarla beraber tabii ki bu kariyer dışında arkadaşlar kendim oynayarak 5 ya da 10 yıl sonra da sizle beraber tekrar başlayacağım. Gördüğünüz gibi Real Madrid'in güncel kadrosu şu an arkadaşlar. Yani Costa'sı var. Arda Güler'i zaten biz almıştık. Arda Güler'i tekrar getirmeyi düşünüyorum. Birkaç nokta transferle işleri tamamlayacağım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakın transferler gelse. Saliba var. Lavia gibi oyuncu bak. Takefusa Kubo'yu geri almış. Costa, Vasquez, Fofana, Kingsley Coman, Darwin Nunez gibi. Darwin Nunez'i muhtemelen göndereceğim. Mbappe'yi koyacağım forvete. Endrick'le Bellingham'ın firması güzel. Bak Carvalho satmış. Martin, Fede Valverde. Fede Valverde'yi Bayern'e satmış. Courtois'ı Paris'e satmış. Ben Courtois emekli oldu sanıyordum. Yeni görüyorum bak. Aa. Arda zaten biz almıştık. Arda'yı geri alacağım.
Bakayım hala oynuyor mu? Thibaut Courtois. Courtois hala oynuyor. Sözleşmesi son 3 ay var. Olmadı alırız. Fede Valverde 3 yıl. Abi Fede. Oyunun saçmalığı. Boş verin. Biz ne yapacağız? Şimdi o zaman final maçına geçelim. Şampiyonlar Ligi'nde dediğim gibi ligi kazandık. İtalya Kupası'nı da kazandık arkadaşlar. İki kupayı da aldık. Ve artık müzemde tek eksik olan kupa olan Şampiyonlar Ligi'ni almaya gidelim. Bir iş teklifi daha. Kim? Arsenal. Reddet. Şampiyonlar Ligi gidiyoruz. City'yi de reddedeceğim arkadaşlar. City Lig'de 4. olmuş. Şampiyon şey olmuş. Liverpool olmuş. Ama benim dediğim gibi iş teklifi olarak Real Madrid'i düşünüyorum. Şu an benim hedefimde Real Madrid var arkadaşlar. Paris Saint Germain'de final maçına geçelim. Kadromuzun son hali buydu, hatırlıyorsunuz. Kalemizde Meret olacak mı? Hayır, Übeyd olacak final maçında arkadaşlar. Kalede Übeyd, yenilsek de yensek de Übeyd olacak. Ferdi, Ito, Militao, Arnold. Önlerinde Miller olmayacak, Hakan Çalhanoğlu olacak. Onun önünde Kvara ile Kerem Aktürkoğlu. Solda Ferran Torres, sağda Barış Alper. Önlerinde Victor Osimhen olacak arkadaşlar. Yedek kulübümüzü zaten görüyorsunuz. Yedek kulübümüzde Meret var, Leny Yoro var, Abdülkadir Ömür var, Miller var, Pasondaka var, Tapsoba var ve Greenwood var arkadaşlar. Güzel bir yedek kulübümüz var. Şimdi maça git diyelim. Devam et. Rakip Paris Saint Germain. Bu arada Real maçı 5-0 oldu. Ben videoyu çekmeye başladım 4-0 arkadaşlar. 5. gol gelmiş. Ben 5. golü kim attığını göremedim bu arada. Size anlatım yaparken. Ve Kvara'yla maçı 1-0 öne geçtik. Kvaratskhelia. Şampiyonlar Ligi finalinde 1-0 öndeyiz. Her güzel serinin bir sonu vardır. Bu serinin finalini de böyle yapacağız. Biraz ara vereceğim yine. Biliyorum bu videodan önce de çok ara verdim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü gerçekten artık ben bunu aldım biraz da. Ona ara verdim. Bundan sonra Futbol Manager 2025'te 24'te Bursaspor kariyerimize finalini çekeceğim. Onu da yayınlayacağım bundan sonra. İzlemeyi unutmayın. İki seri de güzeldi. Çok güzel seriler. Bu kanalın ilk serisi zaten biliyorsunuz Soccer Manager derken Kolo Muani 1 yaptı derken Osimhen 2-1 yaptı. Maç sonu size istatistiklere bakarız. Değil mi? Bu kanalın ilk serisi zaten Soccer Manager 2024 C25. Çok güzel bir seri. Hem de bu farkındaysanız 2025'in ilk videosu bu kanalda arkadaşlar. Uzun oldu biliyorum, kaç gün geçti. Hem sınavlar hem biraz çöküş yaşadım. Onların etkisiyle arkadaşlar. Video biraz atmam uzun sürdü derken Şampiyonlar Ligi şampiyonu Napoli ile Özgür Hoca ikinci kez Şampiyonlar Ligi kupasını müzesine götürüyor arkadaşlar. Soccer Manager 2024'teyiz. Değil mi? Evet, 2024'teyiz. 2023'te Soccer Manager 2023'te yanlış mı söyledim lan? Ben yanlış mı söyledim?
Bir Soccer Manager 2025'iz. Doğru. Soccer Manager 2000 yoktu arkadaşlar. 24'te miydi acaba? Ya işte neyse, eski kanalımdaki seride arkadaşlar Napoli ile Şampiyonlar Ligi'ni almıştık. Asistleri kim yapmış? Ferran Torres ve Hakan Çalhanoğlu'nun asistleriyle Paris'te deviriyoruz ve Şampiyonlar Ligi şampiyonu SSC Napoli oluyor arkadaşlar. Sezonun istatistiklerine bakacağız. Şampiyonlar Ligi kupasını kazandık. Helal olsun bize. Hakan Çalhanoğlu öveceğim tabii ki de. Hakan'ım Çalhan'ım. Çalhan'ım Hakan'ım. Hak ediyorsun Çalhan Hakan. Ananı satayım. Ben onu unuttum. Neyse, çık gir yaparız zaten, final maçı kazandığımız arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi şampiyonu artık biziz. Çok güzel bir seriydi. İstatistiklere bakıp Özgür Hoca kariyerimizin genel istatistiklerine bakıp artık bölümü bitirelim arkadaşlar. Saati ben şu an 12.30'da çekiyorum. Bunlar değil, şuna ilgileneceklerim arkadaşlar, dediğim gibi. Halilovic evet dediğim ve artık genel istatistiklere bakıp sezonu kariyeri bitirelim arkadaşlar. Dediğim gibi belki 5 ya da 10 sezon sonra Özgür Hoca kariyerimiz devam edebilir ama şu an dediğim gibi arkadaşlar planlarım arasında Özgür Hoca kariyerimiz yok. Bilginiz olsun diyorum tekrardan. Şampiyonlar Ligi'ni kazandık. Müzemize bakacağız bakın. Real Madrid bunu tekrar göndermiyorum tekrar. Barcelona başvurun. Oo. Oo, Bayern Münih. Schalke. Dur, Real Madrid var mı burada? Real varsa ben tekrar başvurmak istiyorum. Başvurmamıştım. Direkt bana gelmişti zaten de. İspanya ellense falan. Aa, Real Madrid yok. Madrid gitmiş. Barcelona var. Abi şaka gibi ya. Üf, şimdi çık gir yapacağım. Bakalım. Rekorlar. Rekor seyirci Stuttgart maçında gelmiş 60.000. Rekor galibiyetimiz 7-1. Rekor mağlubiyetimiz 3-1. En pahalı transferimiz 50 milyon lira Trent Alexander-Arnold olmuş. En pahalı satışımız 13 milyon lira Lindström. Napoli ile 6 maçlık galibiyet serimiz var. 33 maçta yenilgisiz serimiz var arkadaşlar. İstatistikler. Toplamı görebiliyor muyuz? Toplamı göremiyoruz maalesef. Yani bayağı bir galibiyet almışız arkadaşlar. Napoli'de. Helal olsun diyorum. Tebrik ediyorum tekrar kendimize. Kupalar. Bodrumspor'la Türkiye Kupası almışız. Süper Lig almışız. Atletico Madrid'de Copa del Rey ile La Liga'yı almışız. Napoli'de Coppa Italia, Serie A ve en sonunda müzemize Şampiyonlar Ligi'ni getirdik arkadaşlar. Güzel bir seriydi. Onun listesinde de tabii ki de ikinci sıradayız. İlan Yuh! Abi sen nasıl gittin Real Madrid'e? Ben şok. Ben yanlış görmüyorum değil mi? Orada İlhan Palut izliyor.
Ya Real Madrid Allah aşkına ya. <laughs> Ben yanlışlıkla silince sen İlhan Palut'u mu getirdin ya? Neyse ben de geçip yapacağım arkadaşlar. Ve bu serimizin de bu kariyerimizin sonuna geldik. Evet, çok güzel bir kariyerdi ve Napoli ile tekrar Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşadık arkadaşlar. Özgür Hoca kariyeri belki 5 sezon ya da 10 sezon sonra devam eder. Belki 2034'te, belki de 2039'da arkadaşlar şampiyon tekrar Özgür Hoca kariyeri başlar. Ama büyük kulüpte mi küçük kulüpte mi Allah bilir. O da size sürpriz olsun. Şu an benim de planlarım yok. Her şeyi kafamda hazırlamaya çalışacağım yani. Biraz rahatlamayı düşünüyorum. Şu an biraz yoğunum. Dersler, sınavlar derken. Zaten bayağı bir yıprandım. Şimdi tekrar okula gideceğim. Ben İstanbul'dayım arkadaşlar şu an. Ve bir hafta sonra yani bu cumartesi falan Köse'ye döneceğim tekrar. Ondan biraz kafa toplayayım dedim. Nasıl zaman bulmuşken de videomu çekeyim dedim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Yepyeni bir kariyerde, yepyeni bir seride görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Bye bye.